Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimyasal tepkimelerde denge ile ilgili sorular çözeceğiz. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz sabit hacimli 1 litrelik bir kaba 0,09 mol H2 ve 0,09 mol O2 gazları konularak H2 artı I2 2HI dengesinin T santigrat derecede kurulması sağlanıyor. Denge anında kapta 0,02 mol H2 gazının kaldığı belirleniyor. Buna göre bu tepkimenin T santigrat derecedeki denge sabiti kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar 3 basamaklı bir yöntem uygulayacağız. Nedir 3 basamaklı yöntemlerden ilki? Birinci basamağımız denklem yazacağız arkadaşlar. Denklemi yazacağız. Yazalım. H2 artı I2 2 H I. İkinci basamakta arkadaşlar bir tablo oluşturacağız. Tablomuz başlangıç, değişim ve denge diye. Başlangıç derişimle mol sayılarını soruda verilmiş. 0,09 mol, 0,09 mol ve başlangıçta HI oluşmadığı için 0 mol. Çizgi çekerek belirtmiş olduk. Değişim katsayıları oranıyla XX ile ifade edeceğiz. Yani X mol, X mol birebir olduğu için, burası da 2 mol olduğu için 2x mol şeklinde ifade ettik. Tepkime arkadaşlar sağa doğru ilerleyecek. Yani girenler azalırken ürünler de yavaş yavaş oluşacak. Dolayısıyla girenlere eksi, oluşanlara artı diye ifade edeceğiz. Denge anında 0,09 eksi x olmuş olacak. Denge anında 0,09 eksi x olmuş olacak. Denge anında 2x olmuş olacak arkadaşlar. Daha sonra soruda arkadaşlar denge anındaki H2'nin arkadaşlar mol sayısı verilmiş. Yani 0,02. Bu ne demektir? Şu demektir. 0,09 eksi x eşittir 0,02 olacaktır arkadaşlar. Daha sonra buradan x'i buluyoruz. 0,07. Bu 0,7'yi getirip arkadaşlar değerleri yerine bırakıyoruz. Bakın denge anında şuraya tekrar bir yazalım. Denge anında 0,09 eksi 0,07'den 0,02 arkadaşlar H2 0,02 I2 ve arkadaşlar şurada da 0,14 mol olmuş olacaktır. Üçüncü basamak Denge bağıntısını yazıyoruz arkadaşlar. KC denge bağıntımız eşittir HI'nın derişiminin karesi bölü H2'nin derişimi çarpı I2'nin derişimi şeklinde ifade ediyoruz. Denge anındaki arkadaşlar maddelerin getirip derişimlerini yerine yazdığımız anda KC'yi de ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. HI'nın arkadaşlar mol sayısı 0,14'tü. Molarite derişim lazım bize. M bölü V'den. Hacim de verilmiş 1 litrelik kap karesi bölü 0,02 bölü 1 çarpı 0,02 bölü 1'den arkadaşlar cevabımız 49 çıkacaktır. Diyarbakır olmuş olacaktır. İkinci soruda 2NH3, N2 ve 3H2'ye ayrışıyormuş. Tepkimesi T santigrat derecede 3 litrelik bir kapta 5 mol NH3 gazı ile başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaştığında kapta toplam 9 mol gaz bulunduğuna göre bu tepkimenin aynı sıcaklıktaki derişimler türünden denge sabitinin sayısal değeri bizden isteniyor. Öncelikle arkadaşlar denklemi yazıyorduk. 2NH3 N2 artı 3H2. Daha sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Başlangıç, değişim ve denge olmak üzere. Başlangıçta 5 mol NH3'ümüz var. H2 ve N2'miz mevcut değil, oluşmadığı için henüz. Değişimi arkadaşlar mol sayılarıyla ifade ediyorduk. 2x, x, 3x şeklinde. Harcandığı için girenler eksi, oluşturanlar da artı olarak ifade etmiştik. 5 eksi 2x, x, 3x şeklinde ifade ettik. Demek ki denge anında her birinin arkadaşlar mol sayısını bu şekilde ifade ediyoruz. Bir bilgi daha biliyorum soruda. Kapta toplam 9 mol. Bu ne demektir? 5 eksi 2x artı x artı 3x eşittir 9 arkadaşlar. Buradan da ne yapıyoruz? 5 artı 2x eşittir 9'dan 2x eşittir 4, x eşittir 2 ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz. Daha sonra bu 2'yi getirip yerine bırakıyoruz arkadaşlar. Şurası denge anında 1 mol olacaktır. Burası denge anında 2, burası da denge anında 6 mol olacaktır. Üçüncü basamakta ne yapıyorduk? KC denge bağıntımızı yazıyorduk arkadaşlar. Buradan da neydi? N2 derişimi bölü H2'nin derişiminin küpü bölü 2, pardon, NH3 derişiminin karesi şeklinde ifade ediyoruz. N2 için arkadaşlar 6 bölü 3 çarpı pardon 6 bölü 3'ün bakın küpü çarpı N2 2 bölü 3 bölü NH3'ümüz arkadaşlar 1, 1 bölü 3'ün karesinden bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şurası 2 bölü 3, şurası 6, 6, 6, 3, 3, şurası 1, 3, 3. Şu 3'ler gidiyor. Şu gidiyor arkadaşlar. 2 kalıyor. Şuradan da 2 kere 2 4. 4 kere 6 24. 24 çarpı 6'dan bir daha yapalım işlemimizi. Şu gitse 2, şu gitse 2, şu gitse 2. Şunlar hep 2 kaldı. 2, 2, 2 ne etti? 8 bölü arkadaşlar burası 1 bölü 9'dan 72. Evet, 72 olarak bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuzda PCl5 yine bir ayrışma tepkimesi, PCl3 ve Cl2 ayrışıyor. Tepkimesinin denge sabiti 4'müş. 1 litrelik kapta bir miktar PCl5 gazı ile tepkime başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaştığında 0,2 mol Cl2 gazı bulunuyor. Buna göre tepkimede kaç mol PCl5 gazı ile başlatılmıştır diye ifade ediyor. Şimdi yine 3 basamaklı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Öncelikle denklemimizi yazıyoruz. Yazalım PCl5 PCl3 artı Cl2. Şuradan başlangıç, değişim ve denge diyoruz. Başlangıçta arkadaşlar zaten bilmiyoruz. Burayı istiyor bizden. X dedik. Başlangıçta olmadığı için arkadaşlar sırasıyla çizgi çektik. Hatta şurayı A diye ifade edelim. Değişme çünkü X diyeceğiz ya. A dedik. Değişim X mol harcandığı için eksi, oluştuğu için yine X mol artı, oluştuğu için yine X mol artı. Şuradan A eksi X, buradan X, buradan X bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi dengeye ulaştığında kapta 0,2 mol Cl2 gazı bulunuyormuş. Demek ki X'imiz 0,2'ymiş. Alıp yerine koyuyoruz. 0,2 A eksi 0,2. Üçüncü basamakta KC denge bağıntımızı yazıyoruz. PCl3 derişimi çarpı <clears throat> Cl2'nin derişimi bölü PCl5'in derişimi şeklinde ifade ediyoruz. PCl3'ümüz 0,2 mol, hacmimiz 1 bölü çarpı 0,2 bölü 1. Şuradan da arkadaşlar A eksi 0,2 diyoruz. Kaça eşitmiş? 4'e eşitmiş. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar, şurası yukarısı 0,04 eder, eşittir. 4A eksi 0,08'den 0,8 pardon 0,8. Buradan 4A eşittir 0,84'ten A kaç çıkar arkadaşlar? 0,21 çıkacaktır. Evet, bu defa daha değişik bir soru tarzı. Grafik verilmiş arkadaşlar. Yandaki grafiğe göre tepkimesi T anında dengeye ulaşıyor. Tepkimenin bu sıcaklıktaki denge sabiti 0,05 olduğuna göre tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmi kaç litredir arkadaşlar? Şimdi burada tablo oluşturmamıza arkadaşlar gerek yok. Çünkü ne lazım bize? Denge anında. Ki burası da arkadaşlar bakın denge anındaki mol sayılarını da biliyoruz. Dolayısıyla direkt burada yapacağımız işlem denge bağıntısını yazmak. Denge bağıntısı. Nedir denge bağıntısı? Biliyorsunuz denge bağıntısına katıyı yazmıyorduk. CO'nun derişiminin karesi bölü CO2'nin derişimi şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi CO'nun arkadaşlar denge anında ne kadar var? 0,2 mol var. 0,2. Hacmi bilmiyorum. V dedim. Bölü. Daha sonra CO2'nin bakın denge anında 0,4 mol var. Buraya da 0,4 mol bölü V yazıyoruz. Eşittir arkadaşlar. Kime? 0,05'e. Bunu yaparsak 0,2 bölü V çarpı V bölü 0,4 eşittir. Burada kareyi unutmuşuz. Özür dileriz. 0,2 V. Evet, onu da yazdık. Karesi ya. Şuraya bir 0,2 V daha yazdık. Bu V'ler gitti arkadaşlar. Daha sonra şunları da sadeleştirsem 2 0 2 2'ye bölersem 0,1 bölü V eşittir 0,05'ten. Buradan arkadaşlar V eşittir 0,1 bölü 0,05'ten 10 bölü 5'ten kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır. Cevabımız Adana olacaktır.
Evet. Şimdi bir diğer arkadaşlar grafik sorumuz. Yukarıdaki derişim zaman değişimi grafiği verilen denge tepkimesi için 127 santigrat derecedeki derişimler türünden ve kısmi basınçlar türünden denge sabitlerini hesaplayınız. Tepkime en küçük tam sayılar ile denkleştirilecektir diye ifade edilmiş arkadaşlar. Şimdi bakın şurada arkadaşlar önce bir denklem yazacağız. Harcananlar, azalanlar yani x2 ve y2 bizim tepkimede girenler. Daha sonra arkadaşlar xy'de ne olacaktır? Tepkimede oluşan olacaktır. X2 arkadaşlar bakıyoruz 1'den 0,4'e düşmüş, harcanma 0,6. Y2 arkadaşlar 1.2'den 0,6'ya o da 0,6. XY de arkadaşlar 1,2 mol oluşmuştur. Şimdi her tarafı 0,6'ya, çünkü bu 0,6, 0,6 ve 1,2 içerisindeki en küçük değerimiz 0,6'dır. Her değeri 0,6'ya bölüyoruz. Bakın buranın katsayısını 1 olarak ifade ettik. X2 1. Şurası yine 0,6 bölü 0,6'dan 1. Y2'yi de şöyle ifade ettik. Şurasını da arkadaşlar 2 çıktı. Dolayısıyla x, y şeklinde ifade etmiş olduk. Bu bizim ana denklemimizdir. Denklemi yazdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? KC'yi buluyoruz. Daha sonra KP'yi ne yapacağız arkadaşlar? Bulacağız. KC'yi bulalım arkadaşlar. Bize lazım olan denge anındaki derişimleridir. X, Y'nin derişiminin karesi bölü x2'nin derişimi çarpı y2'nin derişiminden arkadaşlar. Şuradan da ne çıkacaktır? X, Y'nin derişimi 1.2'nin karesi. Daha sonra x2 ve y2'nin sırasıyla 0,4'e 0,6 sadeleştirdik 3, sadeleştirdik 2. Ne çıkacaktır? KC eşittir 6 çıkacaktır. KP arkadaşlar neydi? KP ile KC arasında köpek kaçırtan diye bir formülümüz vardı. Ve bu formülde kısa yol olarak eğer delta n eşit 0 ise arkadaşlar ne oluyordu? KP eşittir KC oluyordu. Delta n'imiz neydi arkadaşlar? Gaz. Hangi gaz? Ürünlerdeki gazlar eksi girenlerdeki gazlardı arkadaşlar. Katsayılarına bakıyorum. Ürünlerde 2 mol, girenlerde 1 artı 1'den o da 2 eşittir 0'dan. Bu ne demektir? KP eşittir KC'ye. Yani bu soru için KP'de aynı zamanda ne olacaktır arkadaşlar? 6. Yani buradaki sıcaklık değerini gördüğünüz zaman hemen alıp yerine koymayın. Bir delta N'in durumuna bakın. Delta N arkadaşlar zaten 0 ise bu işlemi yapmanıza, matematiksel işlemi yapmanıza gerek yoktur. Direkt KP eşittir KC diyebiliriz. Geldik arkadaşlar bir başka sorumuza.
F2O3 3CO 2F artı 3CO2 tepkimesi T santigrat derecede 2 litrelik bir kapta dengedeyken ortamda 0,1 mol F2O3, 0,2 mol CO, 0,2 mol F ve 0,4 mol CO2 bulunmaktadır. Buna göre bu tepkimenin derişimler türünden denge sabitinin sayısal değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar, denge anında bize mol sayısını vermiş. Dolayısıyla tablo yapmamıza gerek yok. Direkt öncelikle arkadaşlar KC yani denge bağıntımızı yazıyoruz. Denge bağıntımıza katılar yazılmıyordu. CO2'nin derişiminin küpü bölü arkadaşlar CO'nun derişiminin küpü şeklinde ifade ediyoruz. CO2'nin derişimi arkadaşlar 0,4 hacimde 2'den 0,4 bölü 2'nin küpü bölü. Daha sonra arkadaşlar CO'nun bakıyoruz 0,2 bölü o da 2'nin küpü. Cevabımız ne olacaktır? 0,2 çarpı 0,2 çarpı 0,2 bölü, değil mi arkadaşlar? 0,1 0,1 0,1'den 2 2 2 kere 2 4 8 çıkacaktır. Demek ki arkadaşlar sayısal değerimizin KC'nin sayısal değeri kaçmış? 8'miş diye ifade ediyoruz. Evet. Başka bir soru. Tepkimesi yine bir ayrışma PCl5'in PCl3 ve Cl2 ayrışma tepkimesi. Bu tepkime T santigrat derecede 1 litrelik kapta 2 mol PCl5 gazı ile başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaştığında PCl5 gazının %60'ı ayrıştığına göre bu tepkimenin aynı sıcaklıktaki derişimler türünden denge sabitinin sayısal değeri kaçtır arkadaşlar diye ifade edilmiştir. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Denklemimizi yazıyoruz. PCl5 PCl3 artı Cl2 şeklinde yazdık. Daha sonra tablomuz başlangıç, değişim ve denge diye ifade ediyoruz. Şuradan başlangıç 2 mol olmadığı için PCl3 ve Cl2 0 yazdık. Değişimi arkadaşlar bakın şuradan %60'ı ayrıştığına göre demiş. 2 molün %60'ı 1.2'dir. Demek ki buraya 1.2 yazacağım. Daha sonra hani bu yazmış olduğum neydi? X'ti arkadaşlar. Katsayılara oranla veriyorduk. Burası 1.2 molsa bu da 1.2, bu da 1.2 mol oluşacaktır. Harcandığı için arkadaşlar 0,8 mol. Oluştuğu için arkadaşlar 1,2 mol oldu. Oluştuğu için 1,2 mol. Son basamağımız neydi? KC'de bağıntımızı yazıyorduk. PCl3'ün derişimi çarpı Cl2'nin derişimi bölü PCl5'in derişimi şeklinde yapıyorduk. PCl3'ün mol sayısı 1.2.
hacim 1 çarpı 1.2 hacim 1 bölü arkadaşlar 0,8 bölü 1'den buradan da cevabımız ne çıkacaktır arkadaşlar? 1,2 çarpı 1,2 bölü 0,8'den bunu sadeleştirirsek şurası 3, şurası 2, şu ikisini sadeleştirirsek arkadaşlar 0,6, 3 ile çarparsak 1,8 olmuş olacaktır. Evet, başka bir sorumuz. Sabit hacimli kapalı bir kapta T santigrat derecede 2SO2 artı O2 2SO3 tepkimesi dengedeyken SO2, O2 ve SO3 gazlarının kısmi basınçları sırası ile 1.2 atm, 0.4 atm ve 1,2 atm'dir. Buna göre bu tepkimenin kısmi basınçlar cinsinden denge sabitinin sayısal değeri kaçtır diye ifade edilmiştir arkadaşlar. Şimdi bakın bütün maddeler gaz olduğu zaman arkadaşlar ne yapabiliyorduk? KP cinsinden de yazabiliyorduk. Şimdi denge sabitimiz KP eşittir ne arkadaşlar? P yani SO3'ün kısmi basıncının karesi bölü SO2 gazının kısmi basıncının karesi çarpı oksijenin kısmi basıncı şeklinde ifade ediyoruz. Sırasıyla bakın vermiş değerleri yerine yazıyoruz. 1,2'nin karesi. Daha sonra arkadaşlar SO'nun 1,2, burası da 1,2. Daha sonra 0,4'ten gitti. Bakın burası ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 0,4'ten o da ne olacaktır? Cevap 2,5 çıkacaktır arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz HCl'nin ayrışma tepkimesi. T santigrat derecede 2 atmosfer basınç yapan HCl gazı sabit hacimli bir kapta 2 HCl H2 artı Cl2 tepkimesine göre ayrıştırılıyor. Denge kurulduğunda H2 gazının kısmi basıncı 0,8 atm olduğuna göre bu tepkimenin aynı sıcaklıkta kısmi basınçlar türünden denge sabitinin Kp sayısal değeri kaçtır diye ifade edilmiştir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> öncelikle denklemimizi yazıyoruz. H2 artı Cl2 başlangıç, değişim ve denge diye ifade ediyoruz. Başlangıçta HCl'miz var. H2 ve Cl2 yok. 2 atm basınç demiş arkadaşlar. Dolayısıyla buraya atm cinsinden 2 atm yazabiliriz arkadaşlar.
Evet. Daha sonra arkadaşlar H2 gazının kısmı şey yapıyoruz burada. X, 2x, x, x diye ifade ediyoruz. Şurasına 2x dersem arkadaşlar, şurası x olur, şurası x olur. Şuradan kısmi basıncı H2'nin 0,8 vermiş. Yani şurayı arkadaşlar 0,8 vermişse demek ki x'imiz 0,8'dir. Alıp yerine koyuyoruz 0,8, 0,8. Burayı da yaparsak 0, arkadaşlar 4 olacaktır. Ve alıp ne yapıyoruz? KP'yi istemiş. KP eşittir PCl2, yani Cl2'nin kısmi basıncı çarpı H2'nin kısmi basıncı bölü HCl'nin kısmi basıncının karesi şeklinde ifade ediyoruz. Değerleri yerine koyduğumuz zaman 0,8 0,8 çarpı arkadaşlar 0,4'ün karesi. Oradan da bakın arkadaşlar cevabımız 4 olacaktır. Evet, diğer sorumuzda V litrelik sabit hacimli bir kaba oda sıcaklığında 0,8 mol XY gazı konuluyor. Bu 2XY, X2 ve Y2'ye ayrışıyor. Tepkimesi XY'nin %75'i ayrıştığında dengeye ulaşıyormuş. Buna göre tepkimenin aynı sıcaklıktaki derişimler cinsinden denge sabiti kaçtır diye soruluyor. Yine yapacağımız işlem denklemi yazmak. Daha sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Başlangıç, değişim ve denge diye. Başlangıçta 0,8 mol XY'miz varmış. X2'ye ve Y2'miz yok. Çizgimizi çektik. %75'i ayrışmış. Dolayısıyla değişimi arkadaşlar 0,8'in %75'i ne yapar? 0,6 mol yapar. Burası 0,6 ise burası 0,3 mol olur. Çünkü 2, 1, 1 bakın katsayılar. Şurası da 0,3 mol olur. Denge anında harcandığı için 0,2 mol oldu. Oluştuğu için topluyoruz 0,3. Oluştuğu için topluyoruz 0,3. Üçüncü basamağımızda ne yapıyorduk? Bağıntıyı yazıyorduk. X2'nin derişimi çarpı Y2'nin derişimi bölü arkadaşlar. Şuradan da ne yapıyoruz? X, Y'nin derişiminin karesi. KC eşittir. X2'miz 0,3, hacmimiz V'ydi. Çarpı 0,3, yine hacmimiz V'ydi. Şuradan da arkadaşlar 0,2 hacmimiz V'ydi. Bu şekilde yazmış olduk.
Şuradan da yaptığımız zaman V'ler gitti arkadaşlar. 0,3, 0,3, aşağıda da 0,2, 0,2'den bakın. 3 kere 3 9, 2 kere 2 4. Yani cevabımız ne olacaktır? 9 bölü 4 olacaktır. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Belirli bir sıcaklıkta X katısı Y gazı ve Z gazına ayrışıyor. Tepkimesinin denge sabiti KC 0,04'tür. 2 litrelik bir kapta 2 mol X ile başlatılan tepkime aynı sıcaklıkta dengeye ulaştığında kapta kaç mol X2 kalır diye sorulmuş. Hemen denklemimizi yazıyoruz. Bunlar gaz tabi. Daha sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Başlangıç, değişim ve denge diye. Çizgimizi çektik. Başlangıçta 2 mol X'imiz var. Y ve Z yok. Daha sonra arkadaşlar X mol harcandı. X mol oluştu. X mol oluştu. Şurası 2xx. Şurası X. Şurası X oldu arkadaşlar. Üçüncü basamakta denge bağıntımızı yazıyorduk. Unutmayalım. Denge bağıntısında arkadaşlar katılar yazılmıyordu. Dolayısıyla Y'nin derişimi çarpı Z'nin derişimi şeklinde ifade ediyoruz. Daha sonra Y'nin mol sayısı X, hacim 2. Daha sonra Z'nin mol sayısı X, hacmi 2. Kime eşitmiş? 0,04 arkadaşlar. X kare bölü 4 eşittir 0,04'ten. Her iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar x bölü 2 eşittir 0,02'den x eşittir 0, ne çıkar arkadaşlar? 0, evet, 0,04 çıkar. Daha sonra burada bir işlem hatası yaptık mı bir bakalım arkadaşlar. Burası x dedik, 2 litrelik kap. Daha sonra x dedik, 2 litrelik kap. Değil mi? Aynen. 0,04'e eşittir. Şurası x kare bölü 4 oldu. Şurası 0,04 oldu. Her iki tarafın karesini alırsak şurayı yanlış almışız arkadaşlar. 0,2 olacaktır. Evet. X eşittir 0,4. Benden ne istiyor? Denge anında kaptaki x'in mol sayısını istiyor. Alıp şurada yerine koyarsam bakın arkadaşlar 1,6 mol olarak bulmuş oluruz.